Ne yapıyorsun?
Ne ya, ne olsun. Bulmaca çözüyorum da çok zor ya.
Var mı bilemediğin?
Hepsi.
Sor.
Vallahi.
Sor oğlum, ben bilirim, sor.
Ne, sen nereden bileceksin?
Kardeşim bulmaca şampiyonu, sor. Sen bir sor. Allah Allah, bir sor.
Kraliçe.
Ece.
Akıl.
Us.
İdare lambası.
Şinanay.
Eşi olmayan.
Bekar.
Üç harfli ama.
Ha, o zaman dul.
Hayasal sıvı.
Çay.
Tanrı tanımaz.
Allahsız.
Arşidük'ten sonra gelen soyluluk ünvanı.
Viyadük.
Boks yapan kimse.
İrlandalı turist.
Çobanların giydiği üstlük.
Anorak.
Satrançta en önemli taş.
Vale.
Uzak Doğu'da bir ülke.
Ekinezya.
Bir kadın ismi.
Devliye.
Bir Yunan tanrısı.
Hemoroid.
Resimdeki ünlü.
A.
Resimdeki gönüllü.
Turabi.
Eski dilde su.
Damacana.
Mitolojik bir hayvan.
At.
Sodyumun simgesi.
So.
Boru sesi.
M.
Kuzu sesi.
T.
Akbil sesi.
Dürüt.
Bitmiş akbil sesi.
Dara, dara.
Tasdik etme. Manda yoğurdu.
Gelmiştir.
İlkel bir silah. ABD'de bir eyalet.
Obama.
Tamam, bitti.
Şifre neymiş?
Bakalım. 1 E A A M
E, A var. M, Y var.
E Y A E. Yok ya benim.
Kızdırdık bulmacayı. Kalk kalk. Kaç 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 kaç.